Avustralya'nın Perth kentindeki Claremont adlı banliyönün sakinlerini yirmi yıldan uzun süre rahatsız edecek kabus yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz doksan altıda on sekiz yaşındaki Sarah Spears'ın bir grup arkadaşıyla gece kulüplerine gitmeye karar vermesiyle başladı. Eve döndüğünde genç resepsiyonisti ve onu ortadan kaybolmasından sorumlu kişiyi arama çalışmaları hızlıca başladı. O gece Sarah'ın hareketlerini izleyen dedektifler kutlamaların sona ermesinden kısa bir süre sonra saat sıfır iki sıfır altıda bir taksi çağırdığını öğrendiler. üç dakika sonra taksi geldiğinde ise Sarah ortalıkta yoktu. Şoför artık hizmetine gerek kalmadığını düşünerek başka bir müşteriyi almak üzere oradan ayrıldı. Normalde son derece özenli ve dikkatli olan genç kadın ertesi sabah işe gelmeyince Sarah'ın arkadaşları ve meslektaşları bir şeylerin ters gittiğinden şüphelenmeye başladılar. Üstelik önceden planlanmış bir aile buluşmasına da katılmayınca ailesi polisi bilgilendirerek kayıp başvurusunda bulundu. yirmi sekiz Ocak pazar sabahının erken saatlerinde Sarah'ın ortadan kayboluş haberi insanlara ulaştığında Sarah'ın taksi çağırmak için kullandığı ankesörlü telefonun bulunduğu kavşaktan geçen bazı sürücüler onu orada beklerken gördüklerini bildirdiler. Etrafta başka kimse olmadığı ve Sarah'ın da bir sorunu varmış gibi görünmediği için yollarına devam etmişlerdi. Genç kızın bir taksi çağırmasıyla taksinin üç dakika sonra gelmesi arasında geçen süre içinde başına gelenler yıllar boyunca soruşturmacıları çıkmaza sokacaktı. Ne yazık ki bin dokuz yüz doksan altı yılında güvenlik kameraları günümüzdeki kadar yaygın değildi. Bu nedenle Sarah'a ne olduğuna dair bir fikir verecek görüntü kaydı yoktu. Polislerin yoğun aramaları sonuç vermedi. Muhtemelen bir kaçırma olayına tanıklık edecek kimse ortaya çıkmadı. En önemlisi davanın devam etmesini sağlayacak bir bilgi de bulunamadı. Bu nedenle dava kısa sürede tozlu raflardaki yerini almaya başladı. dokuz Haziran bin dokuz yüz doksan altıda Jane Rimmer adlı yirmi üç yaşındaki bir çocuk bakım görevlisi iyi yemekleri ve ortamıyla ünlü Claremont'taki Continental Otel'den ayrıldıktan sonra ortadan kayboldu. Bu mekan Sarah'ın dört ay önce kaybolduğu bölgeyle aynı alanda yer alıyordu. Sarah'ın hala çözülemeyen davasına benzer şekilde Jane'in arkadaşlarına veda edip kısa bir yürüyüşle evine doğru yola çıktıktan sonra başına ne geldiği yine kısıtlı deliller yüzünden anlaşılamıyordu. Ancak bu kez dedektiflerin lehine olan küçük de olsa bir fırsat vardı. Kayıp kadının gece yarısı sıfır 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 dörtte otelin dışında oyalanırken ve ardından evine doğru hareket ederken kaydedildiği bir C C T V kaydı mevcuttu. Görüntüleri izleyenler eğer biri Jane'i takip ettiyse bile kameraların görüş alanından kaçındığını fark ediyordu. Jane'i kaçıran her kimse sanki planlı hareket ediyordu. Yetkililer genç kadını ararlarken iki ay sonra kötü haber geldi.
üç Ağustos'ta Claremont'un yaklaşık kırk kilometre dışındaki çalılık arazilerde gezintiye çıkan bir aile çocuklarının çiçek toplaması için bir tarlanın yakınında durdu. Aile etrafta dolaşıp yemyeşil manzaranın tadını çıkarırken yerdeki düşmüş dalların karmaşası altında gizlenmiş çıplak bir kadın cesedine rastladılar. Bu korkunç keşifle dehşete kapılan aile hemen polis aradı. Olay yerine gelen polis memurları kurbanın boğaz bölgesinde şiddetli travma izleri tespit ettiler. Bölgede yapılan titiz aramalar sonucunda cesedin bulunduğu yerden bir kilometre uzakta atılmış bir bıçak bulundu. Cansız bedenin şimdilik kime ait olduğu belli değildi. Bedenin yanında herhangi bir kimlik bulunamamıştı. Otopsi sırasında bakılan diş kayıtları bulunan kalıntıların Jane Rimmer'a ait olduğunu ortaya çıkardı. İki ay önce kaybolan Jane hayatını çoktan kaybetmişti. Adli tabip Jane'in ellerinin ve kollarının derin dokusunda görülen kesik izlerinin savunma yaralanmalarına işaret ettiğini tespit etti. Boyun bölgesinde testere ağızlı bir bıçakla yapıldığı düşünülen girintili kesikler vardı. Cinsel saldırı şüphesine rağmen cesedin ileri derecede çürümüş olması nedeniyle bu öğrenilemedi. Her ne kadar kesin olarak cinayete kurban gittiği anlaşılsa da yaşamını sonlandırmak için kullanılan yöntem tam olarak belirlenemedi. Yetkililer Claremont'ta bir seri katilin olması ihtimalinden endişe ederek yalnızca bu adamı yakalamaya odaklanacak özel bir görev gücü oluşturdular. Soruşturmacılar Jane'in katilini bulmak için halktan yardım istediğinde cesedinin bulunduğu kırsal bölge yakınlarında yaşayan bir çift ortaya çıkarak cinayetin işlendiği düşünülen zamanlarda bir kadının çığlık attığını duyduklarını söylediler. Tanıklar Jane'in ortadan kaybolduğu gece uykularından bir kadının "Beni yalnız bırak, bırak beni gideyim" diye haykırmasıyla uyandıklarını iddia ettiler. Çığlıklar aniden kesilince ne olduğunu anlamak için pencereden dışarıya baktıklarını söylediler. Herhangi bir sorun görmemişlerdi. Sadece uzakta gözden kaybolan bir arabanın arka farlarını fark etmişlerdi. Bu bilgiler elbette ilgi çekiciydi ancak soruşturmaya pek bir katkı sağlamamıştı. Dedektifler zaten Jane'i birinin öldürdüğünü biliyorlardı. Asıl soru kimin yaptığıydı. Yine kurbanla şüpheliyi fiziki olarak bağlayan hiçbir kanıt olmadığı için dava çıkmaza girdi. Dedektifler daha Sarah ve Jane'in davasında ilerleyememişken on beş Mart bin dokuz yüz doksan yedide başka bir olay yaşandı. yirmi yedi yaşındaki hukuk stajyeri Ciara Glennon on beş Mart bin dokuz yüz doksan yedi akşamı arkadaşlarıyla birlikte Continental Otel'e gitti. Amaçları saatlerce eğlenmekti. Gece yarısından kısa bir süre sonra Ciara toplanıp eve dönmeye karar verdi.
Karanlık sokaklarda yürürken bir seri katile yakalanacağı aklının ucundan geçmemişti. Olayla hiçbir bağlantıları olmayan ve ileride yaşanacak korkunç olaylardan habersiz şekilde bir otobüs durağında bekleyen üç erkek yetkililere Ciara'nın tarifine uyan bir kadının beyaz ya da krem renkli bir araçta biriyle konuştuğunu gördüklerini söylediler. Bu etkileşim onlarda herhangi bir şüphe uyandırmadığından otobüsleri gelene kadar dikkatlerini başka yöne çevirmişlerdi. Son kez görüldükten iki hafta sonra Ciara'nın cesedi Perth yakınlarındaki ormanlık bir alanda kısmen gömülü olarak bulundu. Giysilerinin durumu boğazı kesilmeden önce tecavüze uğradığını gösteriyordu. Sağ kolunda kemiğe kadar uzanan on sekiz santimlik derin bir yara vardı. Otopsi Ciara'nın kafasına künt bir darbe aldığını ve ölümcül olabilecek boynuna nüfuz eden bir yara aldığını ortaya koydu. Saldırganıyla boğuşurken bir tırnağının ve sağ yüzük parmağındaki tırnak ucunun kırıldığı belli oluyordu. Tırnaklarının altında elde edilen D N A onun hayatta kalmak için mücadele ettiğini gösteriyordu. Her ne kadar çabaları başarısız olsa da bu dava için olabilecek en önemli delildi. Cinayet serisinin sorumlusuna dair ipuçları yağarken bir isim öne çıktı. kırk bir yaşındaki Lance Williams. İddiaya göre geç saatlerde Claremont sokaklarında dolaşıp yalnız kadınları arabaya binmek isteyip istemediklerini soruyordu. Suçluyu ortaya çıkarmak amacıyla düzenlenen bir operasyonda sivil polis memuru kılığındaki bir kadın polisi arabasına almaya çalışırken yakalanınca şüpheliler listesinde üst sıralara yükseldi. Williams'a cinayetler hakkında haberlerde izlediği ve gazetelerde okudukları dışında bir bilgisi olmadığını öne sürdü. Yıllar süren şüphe altında yaşamın ardından D N A'sının suçluyla eşleşmediğinin ortaya çıkmasıyla iki bin sekizde resmi olarak aklandı. Şubat iki bin on sekizde doğal nedenlerle yaşamını yitirdi. Masum bir adam olarak Claremont cinayetleri yüzünden hayatı sonsuza dek değişmişti. Aynı yılın ilerleyen dönemlerinde Ciara'nın bedeninden alınan örneklerden elde edilen D N A profili ulusal veri tabanına girildi. Sistemde tarama yapan dedektifler bir tür eşleşme yakaladılar. Her ne kadar bu bulgu onları doğrudan suçluya götürmeyecek olsa da çemberi daraltıyor ve katile her zamankinden daha fazla yaklaştırıyordu. İlgi çeken bir diğer isimse Eylül iki bin beşte Londra'da bir kadına cinsel saldırıda bulunup onu öldürmekten hüküm giyen Mark Dixie'ydi. Görev gücü Dixie'nin bin dokuz yüz doksanların büyük bölümünü Avustralya'da geçirdiğini ve sık sık Claremont bölgesini ziyaret ettiğini öğrenince dikkatini ona yöneltti. Her ne kadar D N A'sı bin dokuz yüz doksan yedide Perth'te yaşanan ve üniversite öğrencisi bir kıza yönelik cinsel saldırı ve cinayete teşebbüs olayının failine ait örneklerle eşleşse de Ciara Clennan'dan elde edilen örneklerle uyuşmuyordu. Bu da onun Ciara'nın katili olma ihtimalini zayıflatıyordu.
Beklenmedik bir gelişme olarak soruşturmacılar Ciara'nın tırnaklarının altında elde edilen örneklerin bin dokuz yüz doksan beş yılında vahşi bir saldırıdan kurtulan bir kurbanın örnekleriyle aynı genetik işaretlere sahip olduğunu tespit etti. Karrakatta mezarlığında bıçak zoruyla bir yabancı tarafından kaçırılıp saldırıya uğrayan genç kadın mucizevi şekilde hayatta kalmayı başarmış ve bu saldırıyı polise bildirmişti. Görev gücü üyeleri Claremont bölgesinde benzer cinsel saldırı vakalarını araştırırken bin dokuz yüz seksen sekiz yılında gerçekleşmiş bir saldırı dikkatlerini çekti. Bu olayda on sekiz yaşındaki bir kız gece yarısı ailesinin evine giren bir adamın cinsel saldırısından kıl payı kurtulmuştu. Neyse ki kız saldırganın elinden kısa bir süreliğine sıyrılmayı başararak babasına seslenip yardım istemiş, bu da saldırganın kaçmasına yol açmıştı. Evden panikle ayrılırken saldırgan komşunun çamaşır ipinden çaldığı bir kimonoyu arkasında bıraktı. İncelenen kimono saldırgana ait D N A izleri barındırıyordu. Ayrıca eldivensiz tuttuğu kapı kolunda da parmak izleri kalmıştı. Bu parmak izleri evli ve geçmişinde kadınlara yönelik saldırıları bulunan eski bir hastane teknisyeni olan Bradley Robert Edwards'a kadar takip edildi. Kayda geçen ilk suçlarından biri bin dokuz yüz seksen yılında kadın bir iş arkadaşını yakalayıp tuvalete sürüklediği olaydı. Onu yalnız yakaladığında cinsel saldırıda bulunmaya çalışmış, ancak kadın çığlık atıp mücadele edince aniden durup bu eylemden vazgeçmiş, defalarca da özür dileyerek hiçbir şey olmamış gibi uzaklaşmıştı. Mağdur kadın yaşananları hemen hastane yönetimine bildirmişti. İddialarla karşı karşıya kalan Edwards o sırada hayatında zorlu bir dönemden geçtiğini, bu yüzden normalde asla yapmayacağı bir davranış sergilediğini iddia etti. Anlattığına göre kız arkadaşı onu evlenmeye zorluyordu ve bu stres geçici bir sinir krizine yol açmıştı. Garip bir şekilde hastane yönetimi son derece doğru olmayan bir tavır sergileyerek Edwards'ın tarafını tutmuştu. Edwards bir yıllık davranışlarını düzeltmek için terapi görmeyi kabul edince onu kovmak ya da yetkililere bildirmek yerine terfi ettirdiler. Görünüşe göre kişiliğini değiştiren bu evlilik baskısını atlatan Edwards çok geçmeden nişanlısıyla evlendi. elli iki yaşındaki Edwards'ın aradıkları kişi olduğuna inanan görev gücü dedektifleri onu sorguya almak için karakola getirdiler. Her ne kadar cinsel saldırgan profiline birebir uysa da ondan herhangi bir yanlış yaptığını itiraf etmesini sağlayamadılar. Ayrıca D N A örneği vermeyi de reddetti. Yeterli neden olmadığı için onu istemeye istemeye serbest bıraktılar. Ancak araştırmacılar çok geçmeden onunla tekrar karşılaşacaklarını hissediyorlardı. Bu dava Avustralya'nın en pahalı davalarından birisi olmuştu.
Edwards işbirliği yapsa da yapmasa da D N A örneği elde etmeye kararlı olan dedektifler onu izlemeye aldılar. Edwards'ı bir sinemada boş bir soda şişesini çöpe atarken gördükten sonra harekete geçtiler. Uzun zamandır bekledikleri bu delili ele geçiren dedektifler şişeyi analiz için laboratuvara gönderdiler. Şişenin ağzından alınan örneklerin Claremont katilinin biyolojik yapısıyla eşleştiğine dair haber gelir gelmez yirmi iki Aralık iki bin on altıda doğruca Edwards'ın evine gittiler. Bradley Edwards'ı Sarah, Jane ve Ciara'nın cinayetlerinden dolayı tutukladılar. Soruşturma tam hızla yeniden ilerlerken bir arama emriyle Edwards'ın evi ve bin dokuz yüz doksanların ortasından beri işvereni tarafından kendisine tahsis edilmiş olan aracı incelendi. Holden V S Commodore Executive marka Station Wagon aracın görüntüleri televizyonlarda yayınlanınca bazı tanıklar polisleri arayarak yalnız yürürken kendilerini aynı marka ve aynı model aracı süren bir erkeğin arabasını almak için ısrar ettiğini bildirdiler. Station Wagon'un mavi halısından alınan fiber örnekleri Jane ve Ciara'nın cesetlerinde bulunan örneklerle birebir eşleşti. bin dokuz yüz doksan sekiz yılındaki saldırı mahallinde bırakılan kimono üzerindeki D N A kanıtı Ciara'nın tırnaklarının altından alınan örneklerle karşılaştırıldığında ikisinin de aynı kaynaktan, yani Bradley Edwards'tan geldiği belirlendi. Edwards'ın garajında araştırmacılar kadın iç çamaşırı koleksiyonu, kaba bir şekilde yapılmış cinsel çeşitli oyuncaklar ve kurbanların cinsel saldırıya maruz kaldığı görüntüler buldu. Kendisini suçüstü yakalamış olmalarına rağmen Edwards dedektiflerin yanlış kişiyi yakaladığında ısrarcıydı. İlginç bir şekilde Claremont katili olmadığına ısrar etmesine rağmen bin dokuz yüz seksen sekizde genç kıza yönelik saldırıyı ve bin dokuz yüz doksan beşte mezarlıkta kadına cinsel saldırıda bulunduğunu kabul etti. yirmi beş Kasım iki bin on dokuzda tutukluluğunun üzerinden üç yıl geçtikten sonra Edwards hakim karşısına çıktı. Edwards jüri yargılanmasından feragat ederek şansını doğrudan bir yargıcın önünde denemeyi tercih etti. Savcılık makamı Edwards'ın özel hayatındaki çalkantılarla kaçırma ve cinayetlerin gerçekleştiği zamanlamalar arasında rahatsız edici bir ilişkide olduğunu ortaya koyan bir dava sundu. Savcılar Edwards'ın duygusal bağ kurmadığı kadınlara karşı birikmiş öfkesini patlama halinde dışa vurmasına yol açan bir saplantısı olduğunu öne sürmek için bir noktaya dikkat çektiler. Eşi bin dokuz yüz doksan altı yılının Ocak ayında ondan boşanmayı istemişti. Bundan yaklaşık bir hafta sonra Sarah Spears sokaktan kaçırılmış ve bir daha asla görülmemişti. bin dokuz yüz doksan altı baharında artık eski eşi onu arayıp yeni eşiyle bebek beklediklerini söylediğinde üzerinden birkaç gün geçmeden Jane Rimmer acımasız bir katilin elinde hayatını kaybetmişti. bin dokuz yüz doksan yedi yılının başlarında Edwards çok yakınlaştığı bir kadınla çıkmaya başladı.
Bu kadın birkaç ay sonra ilişkilerini bitirdiğinde Ciara Glennon bunun bedelini hayatıyla ödedi. Nisan bin dokuz yüz doksan yedide hızlı gelişen bir flörtün ardından ikinci eşiyle evlenen Edwards'ın Claremont'taki kaçırma ve cinayetleri aniden sona erdi. Yeni ilişkisiyle mutlu mesut olan Edwards bilindiği kadarıyla bir daha asla kimseyi öldürmedi. Savunma makamı kendi tezini sunma aşamasına geldiğinde D N A kanıtının eski olduğu ve dolayısıyla muhtemelen kontamine olabileceği iddiasında bulundu. Bazı örnekler on yıllar boyunca soğuk depolarda tutulduğundan güvenilirliklerini sorguladılar. yedi ay süren dava nihayet yirmi beş Haziran iki bin yirmide sona erdi. Sunulan sayısız kanıtı değerlendiren yargıç Edwards'ı Jane Rimmer ve Ciara Glennon'ın cinayetlerinden suçlu buldu ve kırk yıl sonra şartlı tahliye imkanıyla ömür boyu hapse mahkum etti. Sarah Spears'ın kalıntıları asla bulunamadığından Edwards onun ortadan kaybolması konusunda suçsuz bulundu. İşlediği korkunç suçları itiraf etmeyi inatla reddettiğinden ona ne olduğuna dair gerçek muhtemelen hiçbir zaman öğrenilemeyecek. Bu videoda Bradley Robert Edwards'ı izledik. İşte D N A analizinin, işte bilimin bir suçluyu yakalama konusunda ne kadar değerli olduğunu, ne kadar önemli olduğunu ve bilime ne kadar bağlanmamız gerektiğini bize gösteren bir olayı daha izlemiş olduk. Sizin de fikirlerinizi videonun altında görmek isterim. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.